Ahmet Başkan.
Ya bu bir seçim. Ahmet Bey'i tebrik ederim. Başarılar dilerim. Şu an bu kadar.
Başkanım. Hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi işte başkanı bütün talep ve istekler Ahmet Ceyhan'a gelsin. Arkadaşlar şu başkanımın heyecanını biraz alalım ya. Evet. Hak etti ya. Bunu çerçeve yaptık.
Hemen büyük başkanım.
Şey, Mehmet Ali, Mehmet gel.
Bütün meslektaşlarımıza, odamıza bağlı diğer farklı sektördeki bütün üyelerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kahraman şehrimize, camiamıza, odamıza, meslektaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun. Tabii güven tazelemek güzel bir şeyler ama bize daha yük bindi, daha sorumluluk bindi, daha görevimizin bilincinde olup daha iyi şeyler yapmak için de gayret içerisinde olacağımızın da esnaflarımızın hiç şüphesi olmasın, gönülleri mutmain olsun. İyi ki berberim, iyi ki bu odanın mensubuyum, iyi ki Kahramanmaraşlıyım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Allah razı olsun. Canım, Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık.
Hayırlı olsun efendim. Elinize sağlık. Yüreğinize sağlık.
Sağ ol başkanım.
Ahmet Kulübü Başkanım, diğer oda başkanlarım, kıymetli meslektaşlarım, basınımız, bugün buradaki gönül dostlarım, öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Güzel bir 4 yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Kötü günler geçirdik, asrın felaketini yaşadık. Ama biz ayakta durduk, dik durduk, var olmaya çalıştık. Tekrardan küllerimizden doğmaya çalıştık. Hem ekibimle beraber, diğer meslektaşlarımızla, bize gönül veren bütün dostlarımızla elimizden gelenin en iyisini yapmaya da gayret içerisinde bulunduk. Ve bugün bize bu görevi tekrardan teveccüh gösterip destekleyen bütün esnaflarıma da teşekkür ediyorum. Tabii göreve gelmek, tekrardan güven tazelemek güzel bir şeyler. Ama tekrardan bu görevi hakkıyla, layıkıyla devam ettireceğimizden de kimsenin şüphesi olmasın. Kahraman şehrimize, camiamıza, odamıza da hayırlı, bereketli olsun. Ben tekrardan hem yönetimimde olan arkadaşlarıma, yönetimde olmayıp da sanki yönetimdeymiş gibi gayret içerisinde mücadele eden meslektaşlarıma, bize oy veren vermeyen hiç önemli değil. Biz bütün oyları almış kabul ediyoruz bugün. O yüzden bütün camiama da, bütün üyelerime de, bütün meslektaşlarıma da hepsine de ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Benim kahrımı çeken aileme de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Var olun, sağ olun.
رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام الإنسان من صلصال كالفخار. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz selam, gerek başkan gerekse ustalarımız olarak hizmet veren başta kurucu başkanlarımızdan Kadir Temiz ustamıza ve depremde hayatını kaybeden Şaban Uçar ustamıza ve ahirete göç etmiş tüm ustalarımıza rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hangisinde 100?